Aras.
Hadi hadi.
Gel aşkım, gel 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 gel. Gel gel gidelim, gel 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 gel.
Gülçin, babaannenin baş harfi.
Sana bakıyor.
Babaannenin baş, babaannenin adı ne?
Gel aşkım, gel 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 gel.
Ş.
Aras bak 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 bana bak bana bana bana.
Babaannenin adı ne?
Gel.
Bu ne?
Çekildin mi?
Ş. Bak S'ye benziyor.
Dedim.
Aynı S.
Dedim.
Gülçin beni dinle bir direkt sonra git.
Aşkım.
Ders işliyoruz burada.
Aras.
Gülçin ders işliyoruz.
Bebeğim. Dedene mi geldin sen?
Teneffüs vereceğim bak. Bu kadar kaldı bak.
Dedeye mi geldin aşkım?
Bu kadar kaldı.
Gel dedi. Gel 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 gel.
Ne?
Koş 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 koş.
Bekle. Ağlama.
Gel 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 gel.
Bekle.
Ay iki aylık benim bebeğim. İki aylık iki aylık.
Vallahi bir gülüyordu ki.
Bağırmayacağım.
Hadi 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 hadi. Hadi bir de gül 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 dedeye gül. Gül dedeye gül gül gül.
Onu sonra açın.
Gulu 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 yapalım. Bir de gıdı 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 yapalım.
Ay sonra açın. Dağılır bak.
Bip bip yapalım.
Öğrenmeden açma.
Bip bip.
Rakamları öğret.
Bip bip yapalım. Bip bip yapalım.
Rakam dokuz tane rakam.
Bip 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 yapalım. Aras.